Merhabalar arkadaşlar, transfer gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlarda yeni sezon çalışmaları sürerken Süper Lig'de 27. haftada oynanan Antalyaspor karşısındaki alınan mağlubiyet moralleri bozsa da Başkan Çebi matematiksel olarak şampiyonluk ihtimalimiz var, en azından 3. olarak bitiririz açıklamasını yapmıştı. Uzun süredir kaleci arayışı içinde olan Beşiktaş'ın gündemine Rus file bekçisi STANİSLAV KRİTSYUK geldi. Yıllık 1 milyon euro isteyen 29 yaşındaki eldivene siyah beyazlar bütçemiz 600 bin euro fazlası yok mesajını gönderdi. Ancak görüşmeler halen devam ediyor. 27. haftada oynanan Antalya maçında Ersin Destanoğlu performansıyla güven verse de Beşiktaş yeni sezon için kaleci arayışlarını sürdürüyor. PSV'den Zoet, Aston Villa'dan Lovre Kalinic ve Başakşehir'den Volkan Babacan'ı da listesinde tutan Beşiktaş'ın gündemine gelen son isim STANİSLAV KRİTSYUK. Krasnodar ile sözleşmesi sona erecek olan 29 yaşındaki tecrübeli eldiven ile temasa geçen siyah beyazlar 600 bin euroluk teklif sundu. Kalecinin menajeri tarafından 1 milyon euro isteniyor. Arada 400 bin euro gibi ciddi bir fark şu anki mali koşullara uymuyor. Rusya milli takım kalesini de iki kez koruyan KRİTSYUK 2019-2020 sezonunda 7 maçta forma giyerken kalesinde 8 gol gördü. Diğer yandan siyah beyazlarda Boateng'in kiralık kontratında yer alan opsiyon maddesi için görüşmeler devam ediyordu. Devre arası Fiorentina'dan kiralanan Boateng'in 10 resmi maçta 45 dakika ve üzeri forma giyerse kiralık sözleşmesi 1 yıl uzar maddesi uzun süren uğraşların ardından kaldırıldı. Yarım devre için 350 bin euro maaş ödenen Ganalı şu ana dek bu kriteri 6 maçta yerine getirdi. Beşiktaş yönetimi hakkında net karar vermediği 33 yaşındaki futbolcudan kafada soru işareti kalmadan faydalanmak istiyordu. Fiorentina'dan madde ile ilgili anlayış bekleyen siyah beyazlar olumlu yanıt aldı. Bu gelişme sonrasında Boateng sezon sonuna kadar Beşiktaş forması giyecek ve siyah beyazlı takımdaki kaderi sezon sonunda belli olacak. Ganalı oyuncu şu ana kadar Beşiktaş formasıyla 7 maça çıktı ve 2 gol kaydetti. Beşiktaş'ta diğer bir gündem ise Caner Erkin. Caner Erkin'in Antalya maçına yedek başlaması dikkatleri çekmişti. Sergen Yalçın'ın tercihini etkileyen nedenler ise tartışıldı. Pek çok kişi sol bekte Rıdvan'la başlanmasını bekliyordu. Ancak Caner'in en kötü ihtimalle sol açıkta ön tarafta oynayacağı tahmin ediliyordu. İşte Caner Erkin'le ilgili konuşulan iddialar.
Dondurulan maaşı ödenene kadar ilk 11'de yer almak istemiyor. Yeni sözleşme konusunda anlaşmadan oynamak istemiyor. Fenerbahçe ile henüz anlaşmadı, sakatlanıp yeni bir kontratı riske atmamak için sahaya ilk 11'de çıkmak istemiyor. Yönetim Fenerbahçe ile anlaştığını bildiği için Sergen de ilk 11'de oynatmamasını istedi. Son iddia, Sergen gelecek sezon çalışmayacağı için Caner'i kullanmayı düşünmedi. Caner Erkin'le ilgili bu iddialar konuşulurken Feyenoord'da oynayan Türk futbolcu Orkun Kökçü TRT Spor'a yaptığı açıklamada "Biz ailece Beşiktaşlıyız. İleride tabii ki Beşiktaş'ta oynamak isterim. Bu profesyonel bir durum ve zaman ne olacağını gösterecek." Diğer yandan Sergen Yalçın yeni sezon için yönetime iki isim verdi. Siyah beyazlı yöneticilerle sürekli kadro yapılanması hakkında görüşen Yalçın, Yeni Malatya Spor'da forma giyen Gökhan Töre ve Alanya Spor'dan Nsakala'nın uygun maliyetle takıma dahil edilmesinin önümüzdeki sezon çok önemli fayda sağlayacağını belirtti. Beşiktaş'ta kaybedilen 3 puanın ardından Hırvat stoperin sakatlanması can sıktı. Sağ uyluk iç adalesinde ödem bulunan Vida iyileşmezse Denizli'de 19 yaşındaki Erdoğan Kaya'nın oynaması bekleniyor. Antalya maçı kaybedilmesine rağmen genç oyuncular Rıdvan Yılmaz, Ersin Destanoğlu'nun performansından memnun kalan teknik direktör Yalçın, 19 yaşındaki Erdoğan Kaya'ya da şans vermeyi planlıyor. Ayrıca Sivasspor'un başarılı isimlerinden Fatih Aksoy sezon sonunda bonservisini elinde bulunduran Beşiktaş'a dönmesiyle ilgili konuştu. Geçtiğimiz sezon fazla oynayamadığını ve gelecek için şüpheci davranmadığını söyleyen Fatih Aksoy, 7 maçımız var, ondan sonra Beşiktaş ile ilgili konuşmak daha doğru olur dedi. Fatih Aksoy altyapısından yetiştiği ve bonservisini elinde bulunduran Beşiktaş'a yeni sezonda dönüp dönmeyeceği ile ilgili olarak 7 maçtan gereken hizmeti veririm ve ondan sonra da inşallah Beşiktaş'a hakkıyla hizmet ederim sözlerini sarf etti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş transfer gündemini değerlendirdik. Gündemdeki son isimler, kimler gitmeli, kimler gelmeli? Siz de yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.